Bugünkü tarifimiz frambuazlı cheesecake. İlk olarak iki yüz elli gram frambuaza, donmuş veya taze olabilir, beş yemek kaşığı toz şeker ve bir su bardağı su ekleyip dolapta bir saat kadar dinletiyoruz. Ardından kelepçeli kalıbımızın taban kısmına pişirme kağıdı koyuyoruz. Ve daha sonra kenarlarını içeri doğru kıvırıyoruz. Daha sonra kenarları için kestiğim kağıt, pişirme kağıtlarımı da yağlıyorum. Kenarlarına daha iyi yapışması için. Ardından kenarlarına yapıştırıyorum. Evet, kelepçeli kalıbım hazır. Daha sonra iki paket burçak bisküviyi rondoya vuruyorum. Ardından yarım kase kadar cevizi de rondoda iyice küçültüp arasına ekleyeceğim. Daha sonra üzerine bir çay bardağından biraz daha az süt ve yüz gram kadar eritilmiş tereyağı ekleyip iyice karıştırıyorum. Daha sonra bisküvimi kalıbıma alıp iyice yayıyorum. Kreması için beş yüz gram labne ve bir paket sıvı krema mikserle iyice çırpılır. Daha sonra bir buçuk su bardağı toz şeker eklenerek çırpmaya devam edilir. Daha sonra dört yumurta ve bir yumurta sarısı teker teker eklenerek çırpılır. dört yemek kaşığı un ve bir paket vanilya eklenerek biraz daha çırpılır. Ardından dolaptan alınan kalıbımızın dışı folyo ile kaplanır. Kreması içerisine dökülür.
İyice yayılması ve hava kalmaması için kenarlarına bir iki kez vurulur. Bir saat dolapta beklettiğim frambuazı küçük bir tencereye alıyorum. iki yemek kaşığı nişastaya bir çay bardağı su ekleyip açıyorum ve daha sonra frambuazın üzerine ekliyorum. Evet, cheesecake'imi fırından aldım. Sosum hazır. Gördüğünüz gibi katılaşmış. Daha sonra sosumu üzerine gezdiriyorum. Ve bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Afiyet olsun.